Dedim bugün çok canım sıkıldı.
Bak kızı şey diyor anne.
Ya.
Ben vurmuyorum.
Bir yemek yedi anne.
Zombi vurdu ve
Babam annem
Ay.
öldü.
istemiyor dedi. Onu öldürdü aradı. Bunu istemiyor dedi. Var mı bir şey?
Yeter artık.
Ne istemiyorlar?
Ben vurmadım. Zombi vurdu.
Aynen evin içine debiliyor.
Camı kırıp girmiş olabilir.
Aynen camı debiliyor ha.
Uzun.
Aynen.
Uzun.
Basmam ki.
Birisine verdik, onlar gezmez.
Açma. Biz bozdum.
Kadın ölmeden önce eve kamera taktırmış.
Hep bir dışarı gitsene.
Kapısını falan şifreli kapı yaptırmış.
Gitti.
Niye böyle bir şey yapar bir insan? Demek ki var bir
Şimdi dışarıda kal.
Ama şeyini göstermiyor. Sadece kadın girerken mesela kapalarını göstermiyor, değil mi?
Hep bir dışarı çık.
Eve girerken.
Dışarı çık.
Acaba sildiler mi yani
Ya dışarı çıksana.
Çıktı.
eve giren nedir nedir kamera taktığını bilmiyorum.
Ya bir WhatsApp. Niye unutuyor?
Girişlere de taktırmış, biz gelirken gösteriyor arkadaşlar.
Onu niye
Ne satıyor?
Evet yaptık. Ama yaptım bak.
Karpuz
Ballerina cappuccino.
Ya.
Karpuz
Çıkmıyor.
100 lira mı diyor?
Karpuzun hiç almamış, şey kalmamış. İşte hep boşalmış.
Let's go my God.
İşte köşelerini yiyeceksin.
O zaman
Karpuz da güzel olur değil mi?
Let's go my God.
Ben patlıcanı da koymadık, üzüm aldım.
Hani odun kaçacaktı? Sandık yapmak için.
Yaptı. Bak. Bak burada.
Ne sarımsak,
Ben yapmadım, zombi yaptı.
sarımsak getireyim.
Aynen.
Kilosu 100 lira.
Ballerina cappuccino.
İyi, 100 liraya iyi verir. Sarımsak da pahalı ya, 200 lira, 250.
Cappuccini nitro. Damasu trolleme challenge. Kandırıldın dema. Ya ne vuruyorsun?
Sen çete dedin. Ya Mert bitti Minecraft videosu.
Ya yarım kaldı.
Daha çok Minecraft videosundan bittim.
Hani Minecraft Minecraft diyordu?
Ya o kadar yardım.
Ha?
Üç taneydi.
Aynen.
İki tane istiyordum.
E sen de deseydin çok geç.
Ne? Ne? Bekleyeceğim.
Alın var mı?
Arkadaşlar bu Minecraft partimiz çok çok ya
Sen alır mı lan bir kilo sarımsak? Meci. Mecoş.
bu Minecraft videomuz çok kısa oldu ama olsun ve bye bye.
Alır mı sarımsak?